Arkadaşlar, herkese merhaba. Kripto Akademi kanalına hoş geldiniz. Bir süredir video paylaşmıyordum ve araya hepimizin başı sağ olsun deprem girdi. Herkesin bildiği gibi. Ve e, depremden önce aslında kanal bir yüz aboneye gelsin diye bakıyordum. Çünkü ben hiç reklam yapmadım ve yüz abone oldu. yüz abone oldu ve ben bu videoyu çekiyorum. Devamı gelecek. yüz, bin, on bin, umarım yüz bin öyle gideceğiz. E, deprem için tekrardan hepimizin başı sağ olsun. Umarım İstanbul için de gerekli önlemler alınır. Bugün size F T R ve F T B konseptinden bahsedeceğim. Failed to Return F T R yani. Türkçesine geleceğiz. Aslında Türkçesi önemli değil. F T R diye bilmek bile yeter. First time back F T B. Bunlar nedir? Hemen şimdi bunlara geçelim. Mesela fiyatlarda hızlı yükselişler ya da hızlı düşüşler gerçekleştiğinde şöyle bir hareket görürüz. Yeşil mumlar arda arda uzun e, imbalance mumları ile birlikte fiyatın hareketini görürüz. Sonra arada böyle bir tane kırmızı mum görürüz. Şöyle bir düşüş hareketi olur. Sonra devam eder. Şuradaki oluşan bölge, şurayı kırmızı mum düşünelim. Şuradaki düşüğü, şurayı kırmızı düşünelim. Burada bu F T R, yani burada iki şey yapabiliriz. Birazdan grafikte göstereceğim. Burada oluşacak kırmızı mumun altına stop koyup buradan devamına long pozisyon alabiliriz. Ya da bekleyip buraya gelen ilk temasla birlikte gene aynı şekilde oradaki F T R mumun, yani o aykırı kırmızı mumun altına stop koyarak buradan hareketin devamını bekleriz. Buna da first time back diyoruz. Aslında F T R deyin geçin ama first time back. Bu arada bu konuyla alakalı çok fazla kaynak olmadığını fark ettim. O yüzden bunu paylaşma gereği duydum. Bir de rally base rally, drop base drop diye farklı konsept var. Benziyorlar ama çok alakasız birbirinden e, yapıları itibariyle, her ne kadar benzer olsalar da. Düşüş yönlüde de şöyle gene imbalance mumlarıyla, büyük mumlarla aşağıya bir hareket başlar. Sonra arada şurada yeşil bir mum görürüz bu sefer düşüş yönlü olduğu için. Burada da oluşan yeşil mumun üstüne stop koymak şartıyla aşağıya short pozisyon alırız. Ya da aynı long'taki gibi buraya gelişinden aşağıya buraya stop koymak şartıyla, şurası stop olmak şartıyla short pozisyon alırız. Şurayı da hatta hemen belirteyim. Burada yükseliş yönlü harekette buradan long alıp hareketin devamına işlemimizi alıyoruz ve buranın altı stop. Bu konseptlerin bir dakikalıktan bir haftalığa kadar her yerde karşınıza çıkıp çalıştığını söyleyebilirim. Ee, mesela şöyle şeyler duyuyorum. beş dakikalık da trade olmaz, üç dakikalık da trade olmaz. Arkadaşlar, eğer biliyorsanız bu işi, e, price action konusuna hakimseniz, riskinizi kontrol edebiliyorsanız bir dakikalıkta da aynı şeyler çıkıyor karşınıza, çalışıyor ve bir günlükte de, bir haftalıkta da, dört saatlikte de burada tamamen marketi iyi okuyup o anda nasıl pozisyon aldığınızla alakalı. Şimdi grafikler üzerinde gösterelim. Ben burada daha önceden belirledim. AVAX'ta otuz dakika ve bir saatliklerde göstereceğim önce size bunu. Sonra bir dakikalıkta da göstereceğim. Haftalıkta da çalışıyor mu onu da göstereceğim. Şimdi bu AVAX grafiği. Bakın az önce bahsettiğim mevzu. Fiyat hızlı bir harekete başlıyor. Büyük mumlar atıyor. Imbalance mumları ve arada şurada iki tane olmuş. Bir tanesi makbuldür. Şunun gibi. İki tane olmuş. Aslında devamında bakın fiyat ya burada iki seçeneğiniz var. Bu F T R'ı yakalamak istiyorsanız devamlı. Buraya stop koyacaksınız. Bunun altına yüzde sıfır nokta otuz iki ve devamındaki hareketi takip edeceksiniz. yüzde on beş, kırk sekiz R. Müthiş. Ve burada almadıysanız bakın dönüşünde aynı yerden sefer first time back dediğimiz olay gerçekleşiyor. Burada da aynı stop mesafesiyle giriyorsunuz. Burada daha büyük bir kazanç getiriyor. Bakın bunu iyi kullanırsanız çok güzel para kazanırsınız. Burada da işte yüzde sıfır nokta elli, yüzde sıfır nokta altmışlık bir, yüzde bir bile değil. Yarım R'la yüzde yirmilik bir yükseliş ve otuz beş R. Yarım R riske ediyorsunuz, otuz beş R kazanıyorsunuz. Müthiş. Hatta bakın şurada da bir tane var ama hatta buradan tam gelmeden tepki de almış. Bakın az üstünden şuradaki, şuradan bahsediyorum. Burada da aynı şeyi izleyebilirsiniz. Buraya dönüşünde değmeden gidiyor. Bak burada da bu, burayı takip ederken buranın altına stop, yukarıya kadar pozisyon taşınabilir. Zaten buradaki buradan aldığımızda sıkıntı yok. Şimdi devam edelim. İncelemeye bak, devam edelim. Mesela otuz M F T R demişim. Burada yine birkaç mum oluşuyor. Böyle de oluşuyor bu arada. Ama dediğim gibi tek benim tercihimdir. Ama AVAX'ta bu şekilde çalışıyor. Pariteleri tanıyacaksınız. Ona göre siz her paritede farklı çünkü. Yani pariteleri iyi tanımanız lazım. Ve bu F T R'ların hangi, mesela burada bir momentum var. Fiyat yukarı doğru paldır küldür gidiyor. Buradaki F T R'lar o yüzden çalışır. Ama bu bir iş olsaydı çatır çutur düşerken bu F T R'ların çalışma şansı yok. Mesela burada da çalışmış. Buraya aynı şekilde bu yükselişte de şuranın altına stop koyup o pozisyonu taşıyabilirdiniz. yüzde sıfır nokta elli beş, yani yüzde bir bile değil ve yüzde yedilik bir yükseliş on dört R. Sonra first time back ilk temasta gene aynı şekilde buraya yüzde sıfır nokta ellilik bir stop, bir daha yükseliş, yüzde on üç. Pozisyonu kapatmadınız <laughs> diyelim. Ondan sonrası zaten yüzde kaçmış burası buradan aldığımızda? yüzde otuz, müthiş yani. Sonra burada oluşandan buradan devam ediyor. F T R'ların nasıl çalıştı? Bakın çok önemli bu konsept. Buna iyi çalışın. Hangi pariteyi iyi yutun. Önce tabii price action konseptini çok iyi anlayın. Ondan sonra pariteyi çok iyi inceleyin. Her zaman dilimini böyle Didik didik en ince detaylarına bakın. Sonra marketle uyum sağlayıp trade'lerinizi almaya çalışın. Bakın burada da aynı şey gerçekleşiyor. Ya bakın mesela bu otuz dakikalık, bu muhtemelen kırk beş dakikada ya da bir saatte burada bir tane kırmızı mum göreceğiz. Burada da bakın temas ve sonrasında devam. Devam ediyoruz. Bakalım nereleri çizmişim başka. Bakın burada da aynı şekilde temas ve yüzde sıfır elli stop yukarı yüzde yedi buçuk. Marketi bullish anlarında bunları yakalarsanız çok para kazanırsınız. Bakın burada da var. Tek mum. Buradan sonra momentum bearish'e döndüğü için ama tepki almış mı? Almış. Buradan yüzde bir buçuk, yüzde iki, yüzde bir buçuk tepki gene almış yani. Sonuçta yine tepki vermiş oraya. Ee, devam ediyoruz şimdi. Başka nerelerde varmış? Ya en belirgin olanları e, seçmeye çalıştım. Sizin daha iyi anlamanız için. Şimdi başka grafiklerde, başka zaman dilimlerinde de göstereceğim. Bakın şunu almadım. Şurada da aynısı var. Şurayı görüyor musunuz? Aslında burası da bir F T R. Şurayı almamamın sebebi buraya yaklaşmış ama temas etmemiş. Şu alttakini aldım. F T R'ımsı ama buradan gene tepki. Bakın order block gelmiyor ya da vesaireye gelmiyor. Direkt oradan devam. <laughs> Biz de e, grafiğe bakmaya devam. Başka yerlere koymuş muyum? Sanırım AVAX'ta ben hızlıca videoyu çekmeden önce baktım ve işaretledim. Evet. Küçük zaman dilimlerinde G R T'ye bakacağız. üç dakikalık ve bir dakikalıkta size G R T'yi göstereceğim. Yani diyorlar ya küçük zaman dilimlerinde trade olmaz işte vesaire. Bakın nasıl oluyor. üç dakikalığa iniyoruz. üç dakikalık grafik. Evet. Buraya üç M yazmış ama burası bir M. Bir düşüş, imbalance mumları ve burada bırakılan bir F T R tek bir mum gördüğünüz gibi. Buraya ilk temasta stopunuz şuradan aldığınızda şurası kaç? yüzde sıfır nokta on dört stopla bir dakikalık grafikteki trade yüzde üç nokta kırk beş, yirmi beş R. Riske ettiğinizin yirmi beş katı ve çok kısa bir sürede. Burada F T R'ın çalışma sebeplerinden, yani buradaki F T R neden mantıklı bir de ona da geleyim. Bakın burada bir breaker var kırılmış. Yani bir tek burada F T R mum bırakmış ve burası çalışmamış ve dönüşte F T R'la da birlikte çalışmış. Aynı zamanda oraya bir optimal trade entry çektiğimizde muhtemelen aynen altı yüz on sekizin biraz üstü yedi yüz beş falan. Optimal trade entry bölgesine denk gelmesi de böyle şeylerde önemli. Buraya, e, nerede var? Evet bakın tek bir mum. Bakın F T R mumumuz. Gene breaker gibi bir yere denk geliyor. Ama dönüşünde bakın buralara değil buradan dönüyor. Küçük bir stopla yine aşağı doğru yüzde bir. Ee, marjinde çok ciddi oranlar bu arada ve çok kısa beş dakikada falan oluyor bu işler. Çok kısa sürede gerçekleşiyor. Evet, şimdi devam edelim. Diğer işaretlediğim yerlere doğru gidelim. Bakın yine F T R çok ufak, bakın çok ufak üstüne atmış. Çok ufak ama burası şöyle düşünmek lazım.
Ee, burada market kırılımı gelmiş. Şurayı kırmış. Dönüş. Ee, aslında bu Quasimodo. Ee, ve burası breaker alanı, breaker alanı ve burada işleme gireceksek şuraların üstünde stop belirlememiz lazım. Ama burada minik bir stopla bile e, buradan buraya pozisyon vermiş. Bir buçukluk. Bir dahakinde tabii bu düşüş yüzde beş, yüzde altı. Mesela burada da bir optimal trade entry çektiğimizde zaten altı yüz on sekizden marketin aşağıya devam ettiğini görüyoruz. Evet, bir M F T R. Bakın büyük yükseliş mumları arada bir bıraktığı mum ve ilk temasında geriye döndüğünde buradan yukarıya yüzde üç buçuk, yüzde dörde yakın bir yükseliş. Keza burada bu mumu bıraktığında da bu mumun altına yüzde sıfır nokta yirmi iki, bakın çok düşük stop mesafeli bunlar. Yani neredeyse risk almıyorsunuz. Yukarıya yüzde beşlik bir yükseliş. Bunlar çok ciddi yükselişler. Ve bunu ara vurduğumuz zaman yüzde sıfır nokta on altılık stopla bu işleme dahil olabiliyormuşuz. Ve yüzde dört yirmi iki diyelim. yirmi yedi R. yirmi yedi R arkadaşlar. Ee, o yüzden bir dakikalıkta, üç dakikalıkta trade olmuyor. Olmaz öyle şey. Ee, saçmalamayın deyip böyle aşağılayıp dalga geçenler varsa e, aldırış etmeyin. Kendiniz inceleyin, görün. Size burada gösteriyorum bakın. Devam edelim. Evet. Buralarda bir sürü var. Göreceğiz şimdi. Grafiği büyütelim. İki yönlü bu arada nasıl çalıştığını görüyorsunuz. Bakın da yine burada da bir Quasimodo benzeri bir yapı var. Market kırılımı. Sonra buranın da aşağısına bir sarkış ve e, buraya geldiğinde ilk temasında hem bu sol Quasimodo seviyesi hem buradaki F T R hem de Optimal Trade Entry çektiğimizde muhtemelen yine Optimal Trade Entry e, seviyesine gelecektir. sıfır nokta on dört stopla yüzde bir buçukluk bir kazanç ve dokuz nokta doksan iki R ediyor. Bir R riske ettiniz. Burada fiyat yükselirken bıraktığı tek mum, gördüğünüz gibi temas, yükseliş. Burada düşerken bıraktığı yeşil mum. Umarım görebiliyorsunuzdur iyi. Düşerken bıraktığı yeşil mum. Sonra buraya bir temas, iki temas, üç temas, da dördüncü de geliyormuş. Artık sonra kırıyor. Devam ediyoruz. Şimdi daha büyük zaman dilimine geçelim. Haftalık. Bakın C R B grafiği. Ee, burada bir F T R mumunu görüyoruz. Burada bir yataylık da var ama yine de F T R diyebiliriz yani. Ve bir temas. Burası aynı zamanda şurası bir range. Range'in alt bandı gibi çalışmış. Sonra giriyor, içine giriyor ve gövdeden yukarıya e, sanırım burası yüzde kırk dört falan, yüzde kırk üç, yüzde kırk dört büyük bir yükseliş. E, şu mumun gövdesine, alt gövdesine ya da üst, üst gövdesine işlem atsak yüzde kaç stop bakalım. yüzde altılık stopla yüzde beş doksan, yüzde kırk beşlik bir yükseliş. E, başka nerede vardı? Sanırım bu yeterli ya. Evet. Heh, bu da G R T'nin haftalık grafiği. Bakın G R T'de neredeyse gelmiş. Yani çok ufak bir fark. Neredeyse gelmiş ve oradan devam etmiş. Esas teması bu düşüşte, e, buraya gerçekleştirebilir eğer düşerse. Şu alanı dikkat edin buraya. G R T bu arada bullish oldukça.
E, on iki bin beş yüz altmış iki ile on üç bin yedi yüz yetmiş dört seviyesi önemli. Yüzde kaçlık bir alan burası? Yüzde neredeyse yüzde onluk. Yani burada küçük zaman dilimlerinde, e, inip buradaki tepkiye göre trade edilebilir. Ya da tepki gelirse aşağıda da bakın aylık açılış var. Bakalım, göreceğiz. Her neyse. Arkadaşlar dediğim gibi bu konsepte iyi çalışın. Çok küçük stoplarla, e, güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Ve lütfen kanala yorum bırakmayı, e, like atmayı unutmayın. Çünkü bunlar benim için motivasyon oluyor. E, bunları, bu eğitimleri aldığınızda büyük paralar <laughs> verebiliyorsunuz ki ben de özel eğitimleri, e, ben de belli bir ücret karşılığında veriyorum. Burada daha çok hap bilgi şeklinde hani anlatıyorum. Üzerine gidip çalışırsanız mevzuyu anlarsınız, devamını getirebilirsiniz. Çok detaya inmiyorum, inanılmaz detaylı vesaire. Ama, e, bu işlerle ilgilenen, biraz da kafası çalışan herkes bence bunu, bunları anlayabilir. E, kendi de üstüne giderek. Bu F T R konsepti, yani failed to return, çok fazla kaynak görmediğim için de paylaşmak istedim. Bundan sonra videoların devamı gelecek. Dediğim gibi eğer trade edecekseniz önce marketin bearish yönlü mü bullish yönlü mü olduğuna karar verin. Mesela bearish'tir ama o dört saatlik birim içerisinde bir düşüş olmuştur. Orada bir bullish'e dönmüştür. Yani orayı da trade, trade edebilirsiniz. Yani, e, market nereyse siz oraya olmalı. Ve trade ettiğiniz paritenin karakteristik özelliklerini belirleyin, notlar alın. E, grafiği didik didik tarayın. E, bunlar size para kazandıracak şeyler ve videoları izleyin. Aklınıza takılan bir şey olursa bana sorun. Dediğim gibi kanala abone olup like atmayı, yani bu içeriklerin devamı gelmesini istiyorsanız destek olmaktan vazgeçmeyin. Herkese bol kazanç, sağlıklı günler ve depremsiz bir hayat diliyorum. Yani umarım ya da sağlam yapıların olduğu bir hayat. Görüşmek üzere.